Gelin ve görün. Neden başkalarının bagajı otomatik açılırken sizinki açılmıyor? Bu durumla karşılaşınca ne yapmalı? Bazıları tamirhaneye gitmeyi önerdi. Tamirhanede her seferinde en az 3000 dolar harcamak çok pahalı. Yeni bagaj kapağı almak da 3000 dolar. Bu da ekonomik değil. Peki, para harcamadan bu sorunu nasıl çözebiliriz? Bugün size anlatacağım. Çok basit. Bagajı açtık. Sonra bagaj yanındaki astar panelini bulduk. Açtık. İçinde siyah bir yay gördük. Şu an ilk deliğe takılı. Biraz güç uygulayıp ikinci deliğe takalım. Burada ayarlandı bile. Aynısını sağ taraf için de yapalım. Sağdaki iç paneli açıp benzer yayı bulalım. Birinci delikten ikinciye ayarlayalım. Ayarlama tamamlandı. Şimdi bagajı kapatalım. Sonra bagajı açtım. Açılıyor mu bakalım. 3, 2, 1. Gördünüz mü? Bu küçük yöntem çok kullanışlı değil mi? Ben Usta Tong. Beni takip edin. Her gün araba bilgisi öğrenin.